Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oyunu bitirmeye çalışacağız ama part 2 de var.
Aa evet.
Ama Miray bak, ben şurada lav gördüm.
Aa, bir tane daha yatak yapabiliyoruz.
Ya Miray. Bak.
Evet.
Lav.
Bir dakika.
Şu an
Arkadaşlar ben çok güzel bir yerde doğdum. 3 koyunun arasında doğdum. Arkadaşlar part 2 de yapacağız.
evet.
Çünkü her videoya bir saatlik yaptığımız için.
<laughs> Arkadaşlar şurada lav var, görüyor musunuz?
Koyun. Hatırlıyor musun? Bu bizim rahmetli koyuna benziyor.
Aa evet.
Oha 4. Oh.
Ben sarı boya topluyorum.
Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet lütfen. Biraz ailemiz büyüsün.
417 abone olmuş.
Evet. Arkadaşlar 1000 abone olalım, başka sizden hiçbir şey istemiyorum.
Şimdi arkadaşlar ben biraz odun kıracağım. Anne sen de kır bence.
Ben şu boyaları toplayayım. Şuraya gidelim, şurada ev yapalım.
Bir dakika.
Bak şurada lav var. Bak. Burada lav var.
Video 10 dakikalık sürecek.
Evet.
Çünkü
Kaç dakika olmuş baksana.
şimdi bakamam. Part 2'yi hemen atacağız bu arada. Bir gün falan beklemeyeceğiz.
Evet.
Like de istemiyoruz çünkü like uzun sürede gelmiyor.
Evet. Ama bir like atarsanız gelir. Değil mi?
Hı.
Arkadaşlar 10 like atarsanız part 2'yi çekeceğiz.
Gelmese de olur. Hemen de çekebiliriz.
Evet. Yorumlara yazın bu yüzden.
Ama yorumlar kapalı oluyor.
Bazı yorumlar kapalı oluyor evet. Sende kaç tane yün var?
Bende şu an 4 tane var.
Aynen 4.
Arkadaşlar çok iyi çünkü yatak yapabiliyoruz.
Ay koyun geldi.
Yatak yaptıysak her şeyi yapabiliriz.
Evet. Ben çünkü orada bir tane koyun görmüştüm. Öldüreyim mi diyecektim.
Oha!
Ne? İşte ben oraya gidelim diye o yüzden dedim.
Arkadaşlar ben şimdi odunları çevireyim. Bir tane çalışma masası.
Lavın oraya gidelim mi? Obsidyen olmuş mu merak ediyorum da.
Bir dakika. Taş makinesi de yaparız biz.
Evet.
Ben bir tane yatak yaptım. Bir tane de kendi Alya ile bana kazma yapayım.
Mağara!
Oo, demir!
Arkadaşlar daha ilk baştan ama ilk ev yapalım bence.
Madene yapabiliriz. Ay ya da taşlığa yapalım.
Maden yapalım.
Ben taşlığa yapacağım. Sen madene yap o zaman. Tamam mı? Hayır, bir iki tane olsun.
Ya bence mağarada yaparsak daha güzel oluyor.
Ben şimdi şey yapayım. Taş kazma.
Arkadaşlar ben yanımızdaki bir ağacı kırdım.
Alya senin şeyini atıyorum buraya, kazmanı.
Tamam. Ben şey yapacağım. Şey yapsam ben.
Arkadaşlar ben demiri kazmaya gidiyorum. Kalkan yapabiliyoruz. Aşırı iyi yerde doğduk.
Evet, yatakta yapıyoruz zaten.
Bu madene ev yapılmaz ki. Aşırı küçük bir maden. Baksana. Hiçbir şey de yok içinde zaten.
Ben birazdan evi nasıl yapacağız? Bende şu an 36 tane blok var.
Arkadaşlar evi taştan yapabiliriz belki.
Evet. Ya.
Ben o yüzden biraz taş kıracağım. Fırın falan yapacağız ya bir de.
Hı. Ama akşam olmazsa iyi olur. Buralarda maden de var hazır yanımızda. Çok zombi olur. Sandık yaptım. Eşyalarını sandığa koyabilirsin.
Tamam. Ben biraz arkaya gideyim.
Neden?
Şey görmek için. Tamam, dakikayı.
Ben şu anda...
4 dakika olmuş.
Tamam. Aa. Aynı şey.
Bayağı iyi bir yerde doğduk arkadaşlar.
Bak burada lav da var.
Taş makinesi olmuş orada.
Bir de obsidyenmiş.
Arkadaşlar ben bir sürü şey topladım.
<gasps> Burada kömürü unutmuşsun.
Yatak yapsana sen.
Ben yapsana. Ben şu an kömür madenindeyim.
Senin taş kazmanı da koydum.
Tamam. Ben şu an şurada kömür kazıyorum.
Ben de bir tane fırın yapayım arkadaşlar. Yaptım.
Yalnız akşam olmak üzere hızlıca bir şey yapalım biz.
Ben yatağımı yaptım arkadaşlar. Şimdi de taş kıracağım ev için.
Benimkini yapsana.
Ne?
Kazma.
Yaptım ya.
Ay kazma demişim. Yatak.
Odun var orada, 2 dakika yap çünkü bayağı bir taş kırmam lazım.
Bir dakika.
Taştan ev yapacağız, daha sağlam olur.
Evet. Ben bu madeni de... Aa, bu madende de varmış.
Ne?
<gasps> Ben bu iki madeni dedim.
Ben de oradakini kazdım zaten.
Burayı.
Buraya kazdım ben. Burada biraz daha kömür var. Alalım. Çok fazla var.
Ama sen ev yapmaya başlasan mı?
Arkadaşlar sabah olunca bu kömürleri kazmaya gelelim. Çünkü aşırı fazla şey. O birisi bana vurdu.
Zombi.
Nereden çıktı o?
Madenden nerede mi olacak? Ben ışık yapacağım hemen. Çünkü göremiyorum bazı yerleri.
Bak bir tane daha geliyor. Ölmek üzere.
Geri arkadaşlar izleyin şeyin ölüşünü.
Ha, elde. Ben şuradaki kömürleri kıracağım arkadaşlar.
Ben de ışık yaptım birkaç tane.
Ya yine vurdu bana bir şey.
Arkana bak, önüne sağına falan bak.
Yok işte hiçbir şey.
Al.
Bu ölür zaten.
İskelet varmış.
Hayır. Bebek zombi. Suda şey olmuyor.
Olmaz tabi.
Niye atladım ki ben suya?
Neden atladın? Ya demir yok başka.
Ben bir tane koydum sandığa.
Aa! Ya kim vuruyor abi ya?
İskelet.
Yok ki. Varmış. Sen beni mi öldürmeye çalışıyordun? Pardon. 2, 3 canım var, yardıma gel. Öldüm.
Anne.
Eşyalarımı alacaklar.
Bir dakika, şu bebek zombiyi öldürmem lazım. Benim de canım 3 maalesef.
Yemek ye. Sakın ölme.
Acil. <gasps> Oha.
Onlar suya gelebiliyor.
Biliyorum ama boğulabilirler.
Şuraya bak. Arkadaşlar.
Sen de buraya bak. Bir dakika.
Öleceksin.
Şuraya bak. Arkadaşlar burada taş makinesi olmuş mu sizce, bakalım mı? Ama zombiler geliyor.
Ve akşam oluyor.
Sen yatağını yaptın değil mi?
Yapamadım.
Yap, acil yap.
Kazma falan her şeyim vardı.
Ben de ev yapmaya başlayacağım birazdan.
<gasps> Oha!
Oha! Neredesin?
<laughs> Bak hani küçüktü. Kemikleri falan da alacağım. Aa!
Geliyorum.
Yardım! <laughs> Arkadaşlar harika! Ben şu an hiçbir şey demiyorum.
Oha!
Demiyorum hiçbir şey çünkü.
Buranın içindeki ne? Bebek zombi. Kırma sakın.
Tamam.
Ekmekleri, kemikleri falan alıyorum.
4 tane altınımız var. Kask yapabiliyoruz.
Bayağı iyi. Dur şimdi yemek.
Ve bir tane altın elmamız var.
Ekmeği yiyorum.
Altın elmamız var.
Ne? Kıralım mı?
Ne?
Kıralım mı?
Kıralım ama geri çekil. Geri çekil. Ben kırıyorum, sen olma. Kırdım. <gasps> Level geldi. Başka bir şey gelmedi. Sana mı geldi bir şey? Bana gelmedi.
Oo, bayağı.
Buraya ev yapabiliriz.
Evet, buraya yapalım. Sandıklar.
Burada da bir tane yer var ama.
Sen sandıkları al. Sandığın içindeki eşyalar. Ben başlayayım.
Tamam.
Çabuk.
Akşam olmuş.
Ben alan açıyorum buraya.
<gasps> Creeper!
Buraya yöneltme. Sakın ha sakın.
Aa, çok kötü, canım 2,5.
Gel o zaman.
Öleceğim senin yüzünden. Hayır, öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Arkadaşlar part 2'ye gelin.
Ha.
Çünkü süre yetmedi. O zaman görüşürüz. Part 2'de görüşürüz.